Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı geçtiğimiz günlerde grup toplantısında iddianame üzerinden Cumhuriyet Başsavcısını da hedef alarak bir takım <clears throat> konuşmalar yaptı. Ve hatta bize de dönük işte AK Partililer bu iddianameyi savunamıyor demeye getirdi. Ya AK Parti olarak bizim iddianameyi savunma gibi bir görevimiz yok ki. İddianameyi savcılar hazırlar, iddianameyi savcılar savunur. Biz niye savunalım? Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Biz savunmayız. Biz oradaki ortaya atılmış, ortaya konmuş belgeleriyle, delilleriyle ortaya konmuş iddiaları on altı milyon İstanbullu adına size sorarız. Sizden cevap bekleriz. E siz de ne yaparsınız? Yok bizi T R T'de yargılayın, orada cevap verelim. Yok şöyledir, yok böyledir diyerek iddianameyi sulandırarak nasıl cevap veremeyiz kaçışını yaparsınız. Bunu şimdiye kadar gördük. Kıymetli İstanbullular, buraya yansıyan toplamda yüz kırk üç ayrı eylemde yüz doksan suç var. yüz kırk üç ayrı eylem var. elli defa rüşvet eylemi var. beş defa irtikap eylemi var. sekiz defa rüşvete teşebbüs suçu ve eylemi var. on bir defa suç gelirlerini aklama suçu iddiası var. kırk defa kamu kuruluşlarının zararına dolandırıcılık var. Çıkın deyin ki kardeşim hayır, böyle bir dolandırıcılık yok. Dosyaya sunulan belgeler sahte. Oradaki banka dekontları sahte değil. Ortada banka dekontu var ya. Deyin ki ya bu uydurulmuş. MASAK raporlarına yansıyan e, veriler sahte değil. Uydurulmuş deyin. Böyle bir suç asla biz yapmadık deyin. Bir delili ancak aynı mesafede olan başka bir delille çürütürsünüz siz. Banka dekontu rüşvet olarak varsa, havaleler, E F T'ler yapılmışsa bunu diyeceksiniz ki gideceksiniz bankadan, bizim hesabımıza kesinlikle böyle bir para girişi çıkışı olmamış. Bu belge birileri tarafından uydurulmuş. Bunu değil. E bunu diyemiyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu olaylar bir araya gelindiği zaman tüm toplantı yapan, iddia edilen şahısların hepsinin H T S kayıtları sıfır metre mesafesinde aynı yerdeler. Bir ay içerisinde yirmi defa, elli defa, bir yıl içerisinde bin defa, beş yüz defa buluştukları olmuş. Ya nasıl bir tesadüf olabilir? Olabilir. İstanbul'da tesadüfen farklı birbirini tanımayan insanlar veya tanıyan insanlar aynı baz istasyonlarında binde bir defa da olsa denk gelebilir. Burada bin, binde bir defa denk gelme yok. Bin defa denk gelme var. E o zaman bunun izahatını yapmamız gerekiyor. Kişisel verileri ele geçirme suçu var. Kişisel verileri ele geçirip biliyorsunuz üç milyon yedi yüz bin insanımızın kişisel verilerini dışarıya sattılar. Buradan da para gelir elde etmişler. Ya bunlar hepsi bir iddia. Yani bırakın buradan herhangi bir gelir elde etmek. Kıymetli arkadaşlar, üç milyon yedi yüz bin insanımızın kişisel verilerini onların rızası olmadan başkasına siz nasıl verebilirsiniz? Hele hele Türkiye dışındaki başka devletlere nasıl verebilirsiniz? Bunun izahı gerekmiyor mu yani?